Range alıyorsan iki tane al. Bir tanesi sanayide, bir tanesi kapının önünde. Ne demek istiyorum? Gel sana anlatıyorum Emir. Emir biliyorsun Range'lerle ilgili hep böyle sıkıntılar var. Arabalar sevilmez arabalar ama bence araba kitap gibi araba yani. Kullanışlı bir araba, konforlu bir araba, güvenlikli bir araba. Emir bu imzalı seri otobiyografilerden. Bunlar iyidir. Bu üç sıfır motorlar, iki yedileri ya da daha diğer motorlar sıkıntı olabilir ama üç sıfırlar motorları genel olarak güzel. Bu aracımız iki yüz elli bin kilometre civarında. Elektrikli koltuklarımız var. Isıtmalı koltuklarımız var. Direksiyonlar, koltuklar biraz elden geçmiş. Ya biraz yıpranmalar var. Onlar olacak tabii kırmızı renklerde. Aracımız iki bin on iki model. Bu araçların da fiyatı bir buçuk ile bir nokta yedi arasında değişiyor. Ya Mazda'ya göre biraz dar bence. Gene güzel görüntüsü olan bir araba. Yani az parayla zengin gösterecek arabalardan bir tanesi. Evet evet iki bin on iki model iki yüz elli bin kilometrelik bir araba için iç kondisyonu güzel abi. Bu arabalar kaliteli olduğu için kolay kolay yıpranmıyor zaten. Şanzıman bunlarda joystick yukarı doğru çıkıyor. Muhtemelen elden geçmemiş bu döşemede. Bunu biz bir arkadaşımız için inceliyoruz. Sadece sol çamurluğumuzda lokal boya var. Elektrikli bagaj. Gel bakalım. Bagajımız gayet yeterli ya. Kaç litre bilmiyorum ama güzel bir bagajı var. Bir de kaputumuzun oraya bakalım. Bak bu amortisörlerimiz tutmuyor Emir. Bir de şimdi tekrar bir eksper yaptıracağız. Emir bunlardan motoru eline aldı mı motor komple değişiyor. Sandık motor takılıyor. O yüzden müdahale edilmiyor. Şanzımandan falan yapılabilir ama avukat arabası. Avukat arkadaşlar çok var bu arabada. Range için benim puanım on üzerinden dokuz. Bu araba için on üzerinden sekiz. Hafif koltukları, döşemeleri biraz yıpranmış ya, onlar var. Şunu da gene biz görelim de sonra alıcımıza da söyleyelim. Daha fazlası için bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.